Burada tanıtmak istediğim bir karavan var. Bu arkadaşlar da Çorlu'dan. Ee, Türk yapımı, Türkiye'de ilk ilk defa bir prototip bu. İkiye katlanıyor karavan. Bu önemli bir şey. Katlama şansımız şu an itibariyle hemen kolay değil tabii.
Tabii çünkü içeride aksesuarlar var.
Birazcık iç, içeride aksesuarlar var ama şuradan itibaren karavan ikiye katlanıyor.
Evet.
Bu yarıya iniyor. Şurada fotoğrafları var.
Gör- görseli de var.
Yol, yol hali aşağıdaki fotoğrafta.
Evet.
Evet, biz de gelelim. Tabii daha e, geliştirilmesi gerekiyor e, ama Çorlu'dan iki e, mühendis arkadaşın e, icat etmiş olduğu demeyelim. Aslında bunun tabii Avrupa'da, Amerika'da muadilleri var ama Türkiye'de ilk bu, bu, bu şeyler iniyor aşağıya, duvarlar aşağı iniyor.
Tabii muadilleri var. Tabii tabii. Evet.
Bunlar komple katlanıyor. E, gerçekten yatma yeri aşağı. Çok portatif bir karavan.
Evet.
İşte ocağıyla, e, evyesiyle. E, şöyle dışarıda birazcık.
Canlı yayındayken mesela bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı yok. Bu tamamen tabii tabii.
Fiyatsız.
Beda, bedava veriyoruz bunu.
Tamam.
Bedava.
Bedavaya.
<laughs> Bu geliştirilmek üzere. Şöyle alabilir miyim sizi de? Sizi tanıyabilir miyiz?
E, ismim Alper Özkan. E, aslen ki
Eşinizi de alalım madem böyle. Evet.
e, aslen kimya mühendisiyim. E, aslında bir hobi olarak başladı bu. Fakat daha sonra dedik ki hani Türkiye'de bu şekilde katlanır karavan yapan, imal eden bir firma yok. E, böyle, böyle bir proje geliştirelim istedik.
Şöyle alırsam. Evet.
E, bilmiyorum tabii bizleri neler bekliyor ilerleyen dönemde. Biz hobimizin arkasından koşmaya devam ediyoruz. Çünkü karavan tamamen hobi işi.
Bunu nerede e, imal ettiniz? Ben biliyorum da tabii sorayım bir gene.
Ço- Çorlu'da e, Ali Paşa Mahallesi'nde ka- e, kendi apartmanımızın kapalı otoparkında.
Evet, apartmanın kapalı otoparkında iki mühendis arkadaş e, hafta sonları ellerine almışlar.
Yani bu şekilde. Aynen.
Tornavida, pense, matkap ne gerekiyorsa e, böyle bir
Aynen. İzin günlerinde, hafta sonlarında, akşam işten geldikten sonra
Yağmur sınavını geçmiş Mercan Bey.
e, dört mevsim e, kamp yaptık.
geçer. E,
E, geçen yaz başladık kamp yapmaya. E, yaz, sonbahar, kış ve e, özellikle son ilkbahar kampımızı da yaptık. Ormanya'da yaptık. Beş gün aralıklarla sürekli yağmur yağdı. <laughs> Evet, dün akşam da yağdı.
yok, dün akşam da yağdı ama çünkü üstü yekpare komple.
Tabii üstü yekpare.
O yüzden e, ben daha önce incelediğim için e, çok kolay.
Aynen.
E, sadece şimdi burada arkadaşlar bir sermaye grubuyla anlaşıp bunu seri üretime geçmek istiyorlar.
Evet.
Daha sonra gene bir yayın yapacağız bununla ilgili.
Evet.
E, nasıl gidiyor? İki günlük ilgi var.
Güzel, çok güzel katılım. Evet, dün tabii yağış olduğu için insanlar gelemediler.
Evet, dün ara verdik fuara.
Ee, tabii ki ara verildi. Ee, şu an tekrar bu saatlerde gayet güzel bir başlangıç oldu açıkçası. Fuar, fuarımız güzel ilerliyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Katılımcı çok fazla. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Ee, daha önce çok defa C N R fuarına da gittim, kamp fuarına. Oradaki yerli karavan katılımcı sayısı bu kadar yoktu bence.
Evet.
Birkaç defa katıldım. Ya ben gerçekten e, Çorlu e, bu konuda sizlerin emekleri var. E, onları görüyoruz. Çok teşekkür ediyorum sizlere yani.
E, yengenin sözünü hiç almadık.
Tabii, buyurun.
Memnun mu değil mi eşiniz?
Memnunum tabii ki.
Şöyle.
Gurur duyuyorum kendisiyle.
Nasıl karavanda hayat nasıl?
Ee, karavanda hayat çok güzel tabii ki. Ee, oğlum da var benim. Onunla beraber.
Evet.
Onun için de güzel bir deneyim oluyor. Biz keyifliyiz.
Hanımlara, eşlere karavanı tavsiye ediyoruz mu?
E, tabii ki tavsiye ediyorum. Ben söylüyorum hatta bayram tatilinde dedim ben gidelim.
Ediyoruz.
<laughs> Hani biz gidelim diye söyledim.
Evet. Evet.
Ee, güzel, zevkli gerçekten.
Fuar biter bitmez yollardayız.
Evet, inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok
Evet.
Ayaklarına sağlık. Çok sağ olun.
sağ olun.
Evet. E,